Selamlar arkadaşlar, şimdi Tristana aldım abi. Şimdicik arkadaşlar bu Tristana mid Kore'de Challenger'da çok oynanmaya başlamış. Neden oynanıyor bir ona bakacağız. Güçlü mü değil mi diye. Çek oğlum. Ay salamayacağız abi çocuktan. Yani neyse, XP geldi mi? Aha. Belki ona da bir şeyler. XP 6 gelmiş. Okey. Bir şey alamadık da vursak son anda asist olarak 30 gol falan gelirdi. Çok sorun değil. Şimdi karşıma Sylas'a Ignite var. Safe oynayacağız. Biz de abi ben teleport girmiştim ya. Bu otorum var ya değişiyor. Delleniyorum ya. Teleport girin arkadaşlar. Siz teleport girin. Çok kötü oldu. Adamı kesince base teleport yapardık ya da wave'deyken falan. Ignite kötü oldu ya. Hep böyle oluyor abi. Oto şeyi kapatıyorum West hesabında. TR'de otomatik seçiliyordu. Anlamadım niye öyle oluyor. Bu adam vuracağız arkadaşlar kütür kütür. Bu adam vuracağız lane'de. Bu adam ekmek. Temiz zırhta girdik ya. Yeter var ya. Üf abi işte harbi güçlüymüş ya. Normalde bir level'da kimse kesemez siz midde. Adamı kestik ya. İki olduk bir de lane'i itebiliyoruz. Lane push'u var ya. Lane push'u olan her şey güçlü abi LoL'de. Her zaman diyorum. Video var ya beğeni atarsanız arkadaşlar. İzliyorsunuz bak beğeni atmıyorsunuz diyorum. Beğeni tuşu basarsanız uçarız. Beğeni tuşu çok önemli. Namaz önemli. Böyle durumlarda ne yapmamız lazım? İşte teleport olsa burada base TP olmazdı ama hani bir gankli bir şey de olabilirdi. Aslında Ignite de iş yaptı. 530 gold varsa abi oyun başı tırpanın her zaman. Farmları da kaçırmamaya çalışın. Yok flash atmadı ya. Atsa iyiydi. Biraz kısayım sesi. Flash bekledim de atmadı çocuk. Yani fark ettiyse bilmiyorum ama yavaş izlerseniz şu şeye bastım. ESC'nin altındaki tuşa bastım. Kule vurmamak için bakın. Şu an tıklanmıyor. Şu an tıklanıyor kule. Şu an tıklanmıyor. Ve minyon da aynı şekilde. Gitti bak şey işareti. ESC'nin altındaki tuş o E tuşu var ya. Konsol tuşu. Unutmayın abi, inanılmaz önemli o. Burada kuleye vursam flash boşa gider. Ignite boşa giderdi. Burada mesela geri duracağız arkadaşlar. Adam lane'i itmiş. Yani burada hiç art aksiyona gerek yok. Oturacağız. Safe bir şekilde farm'a vuracağız. Üstümüze atlasa mesela üstüne var. Döver bizi yani çocuk. İyi kaçırdım onu. Adam üstüme yürüyor, korkuyorum ya. Okey biraz vurdu ama bize. Tamam bize bence. Oğlum minyon alacağız, adam bizi darlıyor ya. Okey. Atla baba, keseriz. Ignite var ya çocuğun. Ne yapıyorsun oğlum sen ya?
Oo, kesti herif lan. Kesti lan. Ha, ben de öldüm galiba.
Ejderhalar bu kadar ağır mı?
Okay, flash'ı var mı? Yok galiba. Öldük ya. Hala öldük aynen. Kesti bizi. Kha'Zix'e tek atmasıysa flash'ı da varmış. Niye basmadı ki çocuk? Çıkardı oradan. İlk Kraken alacağız arkadaşlar. Burada Sylas ne? Bir tane Doran'la tek atıyor vallahi, güzel çar. Flash atsaymış şu şeydeyken son böyle 100 canı kalarken ölmezmiş çocuk. Viego güzel geldi. Viego gelmese keserdik lane'de ya. Neyse hallederiz, sorun değil. Adam 10 kill alsa çözeriz burayı. Sylas biraz bully şampiyon olduğu için bam güm bam güm dalıyor abi. O yüzden dikkatli olmak lazım. Ace milyonu alttan vuruyoruz. CC'deyken hit kaçıyor ya, sıkıntı oluyor. CC bittiği zaman ekmek zaten.
Biraz ısınalım.
Tamam, meyve aldık. Burada biraz yavaş duralım. Lane'de bunun E'sini bekleyiz. Minyon alttan atlayıp keseceğiz abi. Ignite de geliyor. Ignite yok. Shutdown verse keşke ya. İki de aldı vermeyecek değil mi? Bizim takım önde çünkü. Yani takım gold'una göre shutdown gold'u veriyor. Garip bir olay. Biraz öne yürü lan. Arcade make. Minyon kaçırdık.
Kim tütsülenmek istiyor bakalım?
Güzel güzel. Şurayı da alacağız mecbur. Bunu kötü yana lane'i itiyor. Hem iyi hem kötü. Mesela lane itizen gezebilir sağda solda. Adam 5 olmuş abi.
Dikkat! Ejder var! Ejderhamla tanış.
Öldün kanka. Allah ölmedi lan. Ah, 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 W maxlıyormuş. Ulan bir hit daha çıksa kesiyorduk lan. Ucunda kaldı be. Ucunda kaldı oğlum. Bir hit lan. Detalden de alamadık abi. Neyse denemeyelim bir dahakine. Minyon arkası kalsak iyiydi ya.
Ne öğrendik?
Minyon arkası kalsak iyiydi. O yemesek o hit yetmezdi, keserdik büyük ihtimalle. Lan ne şanslı adamsın oğlum lan. Bir hitte patladık. Şimdi Ignite yok, denemeyelim. Kötü oldu oğlum. Hiç gelmese jungle hit lan, neyle kazanıyorduk ya. <laughs> Niye böyle oldu?
Anca rüyanda görürsün.
Abi ne güzel kesmiştik. Level döndük. Jungle bir geldi. İyice düştük abi ya. Hiç hoş olmadı bu. Neyse bakalım. Sylas harbi bozuk şampiyon ya. Vurmuyor, tek atıyor abi. 6 olacak burada vurunca herif.
Al sana ejderha selamı.
Denemiyor daha. Dene bakayım lan bir şeyler. Denemiyor. Vuramıyoruz ki, canı çok. Yok, vuramadık ona. 6 olacak, çıkalım. Bota falan mı gitsek acaba? Bence kule altı kalalım ya. Adam zaten linkli için.
Büyüyünce sen
Ignite'ı da geldi. Rahat keser bizi. Kule altı oynayabiliriz. Kha'Zix de altı olsa deneriz belki. Yine shutdown vermiyor adam. Anlamıyorum ki shutdown verse değil de. Gittim sansın vursun biraz, vur oğlum. Bu basit taktikler işte. TR'de bunu yiyorlar. Gittin rol yapıyorsunuz. Adam kandırıyorsunuz. Skill yok ya şu anda, rahat rahat farmı vurabiliriz.
Tamam, 6 olduk.
Hadi eğlenelim.
Bota gittiğini söyledim. Bizim takım şimdi bota gittiğini bilirse ölmez inşallah Kha'Zix. Keser miyiz ya çocuğu? Biz kese keseriz.
Şimdi sana kızdı işte.
Ben atlaması lazım efendim. Bir almam lazım ya. Bir almam lazım. Alamadık. Kaldı büyük. Büyük kaldı. Keşke gelseydi lan. Şey scuttle salıp keser çocuğu.
Minicik kollarını yerim senin.
Biti biti roamlıyor çocuk abi. İşime de gelmiyor değil.
İşler kızışıyor.
Keserler bence onu ya. Okey. Ego'yu atlayacağım da buradan. O bota yürümek istemedim ya. Orası tuz kokuyordu çünkü. Neyse şey shutdown aldı mı? Yok. Shutdown oyun vermiyor abi. Okey, buraya alalım. Bir tane daha patlatıp gidelim.
Şunları. İşte geldim.
Okey. 600 700 çıkmıyor ama tamamız ya. Bir iki tane milyon kaçmasaymış iyiymiş ama okey. Aslında yürüsek iyi olurdu ama ölmek istemedim ya. Çok geri düştüm ama iki kere öldük üst üste bomboş, hiç gerek yok yani. Levelimi kasayım. Öne geçeyim, lead'imi alayım, sonra toparlarız. Orada ben Sylas'ın gezmesi sorun değil ama işte adam biraz item alırsa yoracak bizi. Biz hiç gank almasak iyiydi yerliğinde. Bize gank yaramadı abi. Oturacaktık. Adam da yeniyorduk zaten. Mis gibi indirecektik herifi aşağı. Ben kesebilirim ya.
Uzat gitsin.
Ha, iyi vurdu çocuğa. Kaç yiyecek mesela? Yani çok yemiyor. Keser bizi. Bruiser oluşun keser bizi. Biraz yoruyorum abi de. Onu yapma ya. Ha, flash attı. Flash attı. Kesemeyiz. Tek atacak. Niye gelmiyor Kha'Zix?
Artık hep benimlesin.
Gel. Niye gelmiyor ki? Gir kanka.
Görüşürüz sonra severim.
Bu ne kadar kötü oynuyor lan bu. Çok kötü oynuyor lan çocuk. Hiç gelmese daha iyi bence ya. Ne yapıyorsun oğlum sen ya? Garip.
O kadar yorucu görünüyorsun ki anlatamam. Ateş vereyim mi? Şimdi.
Ne yak değdiremedik.
Biraz ısınalım.
Bir yardım bir şey lan.
Deri değiştirmenin sırası mı?
Vur artık lan çocuğa. Adam bir can oynuyor. Atla kes şunu. Ölecek mi lan? İyi kesti. İyi var. Tamam, okey.
Ama demeyeceğim.
Okey, sonunda başardı. Ama yine bok gibi oynadı. <laughs> Flash attı, bir şeyler yaptı. Yetişiyordu, flash attı.
İşler kızışıyor. Aramızı soğutamaz.
Ya, jungle'ımız weak arkadaşlar. Ama hallederiz. It's okay ya. Sorun değil. Kraken'i bitirdik. Neyse, adam 3 kill varken lane'i durabiliyoruz. Farmın öne geçebildik. Sorun değil. Adam yani fazla vuruyor. Çok güçlü. Ama en azından dayanabiliyoruz yani lane'de. Dayanamasak çok büyük sorun olurdu bize yani. İnanılmaz bir problem olurdu. Pot alalım bence. Yetmiyor canımız. Pota para vereceğiz. Can yetmiyor çünkü. Lane zorlu ama hallediyoruz ya. Bu zorlu lane'ler arkadaşlar gözümüzü korkutmasın. Her türlü hallederiz. Biz farmdayız. Bunu Kha'Zix'ten uzak duralım.
Bakıyorum bugün pek uslusun.
Kha'Zix beni çok korkutuyor abi. Gank atmasını da istemiyorum pek ama yani yapacak bir şey yok. Tam bastı adam.
Biraz ısınalım.
Ama Kha'Zix şey çaldı.
Düştüğü yeri yakar.
Adam cin gibi oynuyor var ya, cin gibi oynuyor. Bak bak oynayışlara bak.
Yangın söndürücüleri oyuncak sanıyor.
Ultim yok, ignite'im geliyor da birebir dalsam keser mi onu düşünüyorum şu anda.
Patlat şunları.
Güzel vurdum çocuğa. O tipiymiş ya. Simgeden belli. Ignite geliyor. 2-2-3 kere yorarsak tekleriz belki.
Ya.
Gelmiyor mu? Bota indi galiba.
Seni sevmemek
Ping yedim ama yapacak bir şey yok. Ben pingimi attım arkadaşlar. Ölürsen suç sizin. Kuleyi alacağım. Bu abi olay bu. Kuleyi açacaksınız. Farm alacaksınız. GG olacak. Vayne onu niye zorluyor? O hit de atmadı Vayne. Gereksiz zorluyorsun kanka. Hiç gerek yok öyle şeylere ya.
çok güçlü ya.
Şu an inanılmaz zor. Anlatamam size yani. Adam 9 level, biz 10'uz artı ilk kuleye aldık dakika 13'te. Herald'sız. Oh oh. Mis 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 mis, paraya bak. 4 milyonda şey bitiyor. Buradan da vuracağım bu arada, acımam. Acımam abi.
İşler kızışıyor.
Güzel.
Göster hünerini.
Oh oh oh. Görüşürüz kanka. Hadi görüşürüz. Ignite'ını aldım çocuğun. Tertemiz. Kill'imizi aldık. Kulemizi aldık. Gidiyoruz abi. 10 numara 5 yıldız. Kulenin de yarı canı kaldı. Böyle yarayacağız baba. İşimiz bu bizim. Kule yarmak. Mid'de bunu oynuyorsanız işiniz kule yarmaktan başka bir şey değil. Şimdi Navori alacağız arkadaşlar. Kılıcı alalım.
Şeker yedin.
CD'nin pek bir anlamı yok bizim için. Farm yetişiriz farm'a inşallah ya. Biraz geç base attık ama okeyiz. Şimdi Sylas bakın item olarak bu durumda. Biz bu durumdayız. Gördünüz mü? Culu bitti. İşte fazladan 1300 gold'luk şey aldık. Şu an yani item olarak bakarsak 1300 gold öndeyiz adama bakılırsa yani.
Ejderhaların en
Buraya da vuramıyor çocuk. Geldik erkenden. Çok önemli arkadaşlar bu şeysi. Yani oyun bilgisi, oyun şekli önemli. Geri düşseniz bile aslında geri düşmüyorsunuz. Rakip takım geri düştüğünüzü zannediyor ama geri hiçbir zaman düşmüyoruz abi, öyle bir şey yok.
Ateş vereyim mi?
Bu adam böyle roam atmaya devam ederse ben bittim, oyunu bitiririm. Roam atmaması lazım. Bir alacağım, çıkacağım.
Kuleleri pek sevmiyor.
Adam kuduruyor kuduruyor.
Ejderham yapışmış mı?
Dellendi bak bak bak. Kudurdu kudurdu kafayı dedi. Biri mi çağırıyor bir de acaba?
Kim etkilenmek istiyor bakalım? Hadi.
Tamam güzel. Flashlar aldık abi. Flash aldık. Buraya yardım lazım. Jax da geliyor. 10 kişi bana geliyor. Ben çıkarım ya, gözükmedik bence. İyi, botu bitirdik ya. Hızlı gidiyoruz. Flash flash.
Ağzından çıkana dikkat etsen iyi olur.
Vur oğlum şuna vur.
İşler kızışıyor.
Yat oğlum aşağı. Tertemiz. Flash yoktur inşallah. Flash da var, yorar bizi yani.
Al bakalım.
Güzel.
Biraz ısınalım.
Tut oğlum onu. Ben base'e gideyim. Top kule alamıyor. Topa geçiyorum. Güzel. Flash, flash ve flash abi. 3 tane flash aldık. 3 tane. 1 değil 3. Rakipten bütün siperler yine bize çalışıyor arkadaşlar. Jungle, topu, midi hepsini aldık. Güzel. Şimdi toptan yer alalım abi. Jax bizi biraz counterlıyor ama hallederiz.
Diyorum.
Topa çıkalım buradan.
Sal oğlum, mid farmı aldın, topa da yürüme ya. O kadar aç gözlü olunmaz yani. Shutdown veriyoruz. Çok öndeyiz şu an. Navori bitiyor. Şimdi midi buradakini almasa mid'e inerdim. Komple aldığı için alacak wave yok yani. Orayı ne yapacağım? Wave'imi aldın zaten emmoğlu. Burayı alayım sal da. Buraya can veririz. İşimiz kule almak arkadaşlar. Şimdi toptan 2 kule alacağım ben. İzleyin. Jax'ı gördüm botta. O toptaki kuleyi izleyin sadece.
Hızlı iş.
Çok hızlı winlersiniz oyunları taktikte. Bak, İnanılmaz hızlı winlersiniz. Asistim killim yok. Yani takımın oranına baktığın zaman çok az ama 3 kule. 3 kule 4'e gidiyoruz şimdi. Aim harcamayacağım burada.
Bunu rakibe sakla.
Burada şimdi harcıyorum abi. Onlar 2 alıyor. Bilmem ne yapıyor. Ben midden 2 toptan 2 kule açtım. Yarıyorum oyunu.
Selamı var.
Bu da düştü. <laughs> Navori bitti. Buradan 2'ye de giderim. Jax ölü çünkü.
İşler kızışıyor.
Parmağı da vurun abi.
Çıra gibi yak şunları.
Aldım gibi bunda ya. Yetişiyor mu? Vallahi aldım. Şaka gibi. 3 kule aldım toptan.
Yakın ejderhası. Ateş vereyim mi?
Gel lan bir tane daha vurayım lan. Sana vursam ölecek herif ya. Neyse. İğne boşa gitti. Okey, sorun değil.
Somurtma. Daha sonra yeriz. Patlat şunları.
Yat oğlum aşağı. Hadi evine git oğlum sen bir. Güzel. Mid'i de itebiliriz. Adamlar botta bir yerlerde galiba, anlamadım. Mid boşsa itelim babacım. Bakın dakikayla farmımız eşitlenmeye başladı. Oyunun direkt gidişatını biz verdik arkadaşlar. Kule falan bırakmadık. Güzel SC, eyvallah kanka. Script olduk. Güzel. Bota inelim. Herkes öldü. Bot boşa aldı. Şimdi bot lane'de sıra.
Seni o yumurtadan çıkart.
AD'leri de döşüyorum ki kuleye tek atayım diye. Geliyorum bana. Dayan geliyorum. Yoldayım bebeğim. Geliyorum. Lantern at bana. Lantern at bana. Lantern at bana. Lantern, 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 lantern.
Bir ateş topuna ne dersin?
Tamam. Sal bana burayı. Sal bana botu. Yarayacağım bottan kankam. Oyun bizde. Sevim sal kanka bizi. Q atıyorum daha Q'yu giriyor. Nasıl ama? Şimdi kuleyi alacağım. 2 vs 1 atacağım. Şimdi direkt tekleyeceğim. Yat oğlum aşağı. İnanılmaz fed olduk. Level'e bakar mısınız? 13, 14 level. 14 level olduk. 14. Farmımız 180. Kaç kule aldık saydınız mı? 6. kuledeyiz. Yok 7. 7'deyiz. 7 kule. Rekora mı gidiyoruz oğlum? Bu ne? Bütün oyunda kuleleri biz açtık lan. 8'e gidiyorum. Bu ne oğlum?
Yat oğlum aşağı. Öyle bir şey yok kanka. Öyle bir şey yok. 8'e gidiyorum bu arada. Gelme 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 gelme. 8'i açacağım, elleme. Sayılmaz 8. 8. Yardım etmedi. Midi açacağım şimdi. Oğlum bütün kuleleri ben açtım lan resmen. <laughs> Bu ne oğlum? Çok güçlü değil mi? İnanılmaz bozuk bir şey ya. Aha imtör de açacağım. Dur bakayım. Allah imtör de açtık. Aha imtör de açtık. Mid 2'yi de açarız belki. Şaka gibi oyun. Vallahi şaka gibi oyun. Tamam. İmtörü de açtım. Mid'i de açarız abi. Okey. Burayı da açarım ama bizimkiler geldi. Ben geri çıkayım ya. Açayım hadi açayım ya. Burayı da açayım. Hadi. Burayı bence 9 sayalım bana. Bunlar olmasa yine açardım yani. Bunlar geldi ama gelmese açardık. Bence 9 kule oldu ya. İki kuleyi de hareket açarsam bu ne hasar yemiyor? Bizim Thresh olmuş. Ölümsüz Thresh tank bayağı galiba. Vuramadım. Biraz paramızı harcasak iyiydi. Ay intör de açmadık. Neyse hallederiz onu. Kanat susamışımızı da aldık. Buradan şöyle bir ne alsak abi? Şunu alalım bence hayat dansçıya. Saldırımız artsın. Okey iyiyiz. Çok fediz. İnanılmaz fediz. 1000 gold verdik galiba. Sven'e vermek kötü değil. Şu iki imitörü de açarsak bir de kuleleri de açarsak arkadaşlar oyundaki her şeyi açmış olacağız galiba. Çok aşırı bozuk bir şey oldu ya bu. 3.5K para harcasaymışız hepsi ölürmüş burada bu arada. Red var mı? Red salarlar mı bana bizim takım? Bir dakikaya çıkıyor ama Red'siz de bitirebiliriz. Biraz daha bizi counterlıyor ya. Cıva almak lazım. Standdan basıp kesmek lazım çocuğu. Keserler oraya. Vurulmayın. Çok düştü oyundan o. Erken oyunda güçlüydü. O gaza geldi ve iki vuruştu. Şimdi bilmiyor düştüğünü. Çok geri düştü o. AD'miz dakika 21'de 300 arkadaşlar. 3 tane 300 AD oluyor. Kuleye tek atıyor 300 AD. Baron baron. O baron. Red buff.
Karnın mı gurulduyor senin?
Baron oğlum baron lan. Aha bitiririm oyunu. Vallahi bitiririm oyunu. Sürekli kaç vurabilirsiniz. Navori sayesinde Q döndüğü için. Gir baba. Gir baba gir.
Aa neyse. Kaç kule açmış olduk? 10 kule. Tek başımıza 10 kule açtık arkadaşlar. 10 kule. <laughs> Çok iyi ya. GG. Oğlum bayağı iyi lan. Yani hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Adamlar fight yapsın. Zaten TR'de çok fight dönüyor arkadaşlar. West'te çok dönmüyor. O kadar da TR'de inanılmaz fightlar dönüyor. Hani şey yapabilirsiniz yani. Atrisi var. Net fight yap. Aman bana ne. Git kulaç, git kulaç. 10 tane kule aldık oğlum. 10 tane. Direkt bitti maç. Video çok güzel oldu ya bence. Bu arada arkadaşlar YouTube'da yayın açıyorum. Biraz geceye kalıyor. West'te 3 tane master kastık 2 günde. <laughs> Haberiniz olsun. 3 tane master hesap attık. O da neye eşler? TR'de Challenger eşler. Haberiniz olsun yani. TR Challenger'lar West'ten Master'dan yukarı çıkamıyor çünkü. Biz çıkıyorum. Benim anlat ben görüşürüz. Bye bye.
Yeah, I'm free falling, can you hear me calling, calling for you? Yeah, I'm free falling, I'ma keep on falling, falling.